Bunun inanılmaz büyük bir katkısı var size. Bu taktik cidden beni başarıya götüren taktikti. Dediğim gibi birçok şey denedim ama bu taktik en iyi. Herkese selam öncelikle, ne haber? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Uzun süredir kanalda ilgi gösteremiyorum. Çok yorumlara bakamıyorum ya da video atamıyorum. Bunun sebebi işte tercihlerim açıklandı. Hacettepe Tıp Türkçe bölümüne yerleştim. İşte bunun yurduydu, yok WhatsApp grubuydu, nerede kalacağım, ne yapacağım falan bunlarla ilgileniyorum. Bayağı da sıkıcı işler. Bu yüzden iki haftadır video atamıyorum. İki hafta sonra çekiyor olduğum bu videoda da sizin aklınızdaki soruları cevaplayabileceğimi düşünüyorum. Çünkü bu videoda cevaplayacağım sorular benim mezun senemde aklımda olan ve cevabını deneyime yanılma yoluyla bulduğum sorulardı. Aynı kanalda diğer videolarda yaptığım gibi. O yüzden benim tecrübelerimden yararlanmak istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca bu sizin de işinize gelir çünkü YouTube algoritması çok iyi bir şekilde çalışıyor. Eğer siz bir eğitim içeriği üreten kanala abone olup onun videolarına like atarsanız ana sayfanız eğitim videolarıyla dolar. Bu yüzden sürekli ders eksenine kalmış olursunuz. Yani bir win-win durumu söz konusu. Bu yüzden abone olup like atabilirsiniz. Bu videoda size yani masanın başına geçtiniz, tamam işte Eylül ayına geldik. Eylül'ün or- Eylül ayının ortalarına doğru gidiyoruz. Masanın başına geçtiniz, ders çalışacaksınız ama nereden başlayacaksınız? Nasıl ders çalışacaksınız? Bir haftalık programınız nasıl olmalı? Bunları cevaplayacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir şey söyleyeceğim. Bu söyleyeceğim şey koçluk hakkında. Eğer koçluk düşünüyorsanız mail adresim aşağıda. Ama sınırlı sayıda öğrenci almayı düşünüyorum. Bu yüzden bana mail atarken eğer koçluk almak istiyorsanız öncelikle mezunsanız kaç binden mezun bıraktığınız ya da on iki iseniz en son çözdüğünüz T Y T denemesini ya da ortalama olarak yaptığınız T Y T netini bana atarsanız bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Çünkü ilgilenen herkesi koçluk sistemine almak istemiyorum. Sadece yardımcı olabileceğim insanlara koçluk hizmeti veriyorum. Bu yüzden mailinizde T Y T durumunuzu, işte mezunsanız kaç binden mezun bıraktığınızı yazmayı unutmayın. Geçelim videoya. Öncelikle nasıl program yapmalısınız? Envai çeşit program türü var bildiğiniz gibi. Günlük program yapabilirsiniz, saatlik program, haftalık program, aylık program, üç aylık program, beş aylık program. Kafanıza göre takabilirsiniz. Derslik program yapabilirsiniz. Test sayısı saymalık program, işte saatlik program. Bir sürü program türü var. Ben bunların çoğunu denedim. Öncelikle size bunu tavsiye ediyorum. Bu videoda size şunu demeyeceğim. Haftalık program en iyisi haftalık program yapın. Günlük program en iyisi günlük program yapın demeyeceğim. Programlarınız dinamik olsun. Programlarınızı değiştirmekten çekinmeyin. Benim mesela öyleydi. İki ay bir program devam ederdim. Bir ay bir programla. Bir ay başka bir programla. O, o ay nasıl bir program uygulamak istiyorsam kendime öyle program uygulardım. Yani size rehberlik öğretmeniniz haftalık program veriyor diye siz bunu öyle yapmak zorunda değilsiniz. Ha, tabii ki de her program aynı verim vermiyor. Bu kişiden kişiye göre değişir tabii ama benim için en iyi program, en verimli program listeleme adını koyduğum programdı. Hatta şöyle getireyim. Ben şöyle bir tahta kullanıyordum. Bu işte klasik okul tahtası tadında. Tahta kalem yazdınız. Bilmiyorum ne kadar çıkıyor şu an, kadrajı görmüyorum ama şu an üstünde optik notları var. Benim asla ezberleyemediğim notlar. Ben bu tahtaya tahtayı mesela kalem de getireyim. Silemedim şimdi ama yani kurumuş üstüne çünkü ne zamandır bunlar kaldı.
Genel olarak göstereceğim anlamanız için. Pazar günleri o hafta çalışmam gereken konuları belirliyordum. Ve bu tahtaya yazıyordum. Örneğin şuraya matematiği yazıyordum. Matematik işte şu konu, şu konu, şu konu diyelim. Sallıyorum. Diyorum ki buna üç test çözeceğim, buna iki test çözeceğim. Bunun konusunu çalışacağım. Ondan sonra geometriyi buraya yazıyordum. İşte fiziği buraya yazıyordum. Kimya, biyoloji. Buraya da tekrar testlerini yazıyordum. Geçen hafta yaptığım şeyleri buraya yazıyordum. Bunlardan tekrar test çözmem lazım diyordum. Ondan sonra haftada kendime koyduğum ödevler vardı. Mesela atıyorum üç tane T Y T denemesi çözeceğim diyorsam üç tane yuvarlak çiziyordum. Çözdükçe buraları karalıyordum. Ya da mesela beş tane matematik branş denemesi çözeceğim. Yine aynı şekilde beş tane branş denemesi çiziyordum. Bunları dolduruyordum. Bunun gibi bir sürü örnek olabilir işte. T Y T geometri denemesi olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Bu şekilde yapıyordum. Ya da mesela her hafta, her hafta değil de, ya da mesela her gün program çözeceğim diyordum. yedi tane kutucuk ekliyordum. Her gün çözdüğümde bir tane tik atıyordum. Siz bunu görüyor musunuz? Ne kadar görüyorsunuz hiç bilmiyorum ama anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Şunu da programımı takip etmek için böyle bir sistem kullanıyordum. Yani tabii ki de tahta zorunlu değil. Bunu Word'den de yapabilirsiniz, Excel'den de yapabilirsiniz. Basit bir A dörtte de yapabilirsiniz. Fark etmez. Sadece böyle program izliyordum. Programın çoğunluğunu bu hafta neler yapacağım, küçük bir kısmını da geçen hafta neler yaptığım hakkında oluyordu. Geçen hafta yaptıklarımı tahminen böyle bir iki testte falan tekrar ediyordum. Peki bu tahtayı neye göre dolduruyorum? Tamam, matematikte ilk konu dedim, üç konu dedim. İşte fizik, kimya, biyolojiden bunları yapacağım dedim ama neye göre belirliyordum bunları? Benim sistemim şöyleydi. Fizik, kimya, biyolojiden ikişer konu alırdım. Matematik, geometriden birer konu alırdım. Geri kalanını deneme ve test, tekrar testleri doldururdu. Tabii bu konusuna göre değişir. Atıyorum fizikten hem optiği hem elektriği bir haftada almanız mantıklı olmaz. Ama basit konularda mesela fizik bilimine giriş ve maddenin özelliklerini bir haftada, yani çok daha bir haftadan çok daha kısa bir sürede halledebilirsiniz. Bu yüzden bu biraz size kalıyor. Ya da artık çalıştığınız koça kalıyor, rehberlik öğretmene kalıyor, her neyse. Bu taktik cidden beni başarıya götüren taktikti. Dediğim gibi birçok şey denedim ama bu taktik en işe yarayanıydı. Bunun sebebi de şu. Bir sabah kalkıyordum ve canım matematik çalışmak istemiyordu. Yani bu olabilir. Normalde ben matematiği seven bir insanım. İşte matematik sorularını çözmek falan benim hoşuma gider çözebiliyorsam. Ama o gün canım matematik çalışmak istemiyordu. Bu yüzden de listeye bakıyordum. Benim mesela biyoloji, kimya en sevdiğim derslerdi. Kimya çok değil ama biyoloji çok sevdiğim bir dersi. Klasik tıp isteyen öğrenci. Bu yüzden canım biyoloji çalışmak istedi. Biyoloji çalışıyordum. on ikideyken ise şu hatayı yapıyordum. Sabah kalkıyordum, canım biyoloji çalışmak istiyordu. Biyoloji çalışıyordum. Salı günü kalkıyordum. Canım biyoloji çalışmak istiyordu. Biyoloji çalışıyordum. Çarşamba, perşembe, cuma ben sürekli biyoloji çalışıyordum. Hiç mesela fizik çalışmıyordum. Ama bunlar ise biyolojide yapacağım şeyleri bitirdiğimde geriye kimya ile biyoloji kalıyor. Kimyaya çalışmak zorundayım, biyolojiye çalışmak zorundayım. Bu yüzden hiçbir eksiğiniz olmayan her ders çalışmış, çalışmış oluyorsunuz. Yapmanız gereken her şeyi yapmış oluyorsunuz. Bir de ben mesela bu tahtayı duvara asıyordum ve her gün kalktığımda şunu, şunu diyordum kendime. Bu haftanın sonunda bu konuları bitirmiş bir öğrenci olacağım diyordum. Bu da sizi motive ediyor. Çünkü aslında düşündüğünüzde bir haftada yapabileceğiniz çok fazla şey var. İşte fizik, kimya, biyolojiden ikişer konu bitireceksiniz. Matematik, geometriden birer konu bitireceksiniz. Ki durumunuz daha iyiyse üçer konu, ikişer konu falan gibi de gidebilirsiniz. Fark etmez.
Bu sizin durumunuza bağlı. Şunu deyin. Bu hafta bittiğinde ben bunların hepsini yapmış olacağım deyin. Bu cidden insanı inanılmaz bir motive ediyor. Ki hatta daha uzun düşünürseniz böyle böyle gidersen bir ay sonunda konularda nerede olacağım diye düşünün. Emin olun bu durum sizi çok fazla mutlu edecek. Bu yüzden programınızı aksatmadan yapmaya çalışacaksınız. Peki klasik güne kaç saat çalışacaksınız? Güne kaç tane ders almalısınız? Güne kaç tane ders almalısınız kısmına cevap vereyim öncelikle. Ben böyle çalışma saatimi artırdığım zamanlar, yani böyle yedi sekiz çalış, yedi sekiz saat çalıştığım zamanlar günde üç ders alıyordum. Bunlardan biri matematik oluyordu. üç dersten fazlasını açıkçası çok fazla tavsiye etmem çünkü allak bullak oluyor. Yani üç dersten fazlasını çalışacağınızı, çalıştığınız ilk dersi bir sabah çalışın bir de öğleden sonraki programınıza koyun. Hem tekrar etmiş olursunuz, hem kalıcılığı arttırmış olursunuz. Hem de kafanız allak bulmak olmaz yani. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, geometri bir güne çalışmak bence çok kafa karıştırıcı bir şey. Ha mesela şunu diyeyim, ben bu aylarda rutinlerimi uyguluyordum. Ben normalde çok rutin taraftarı bir insan değilim. Yani senenin sonuna kadar yirmi tane paragraf çözün demek bana çok mantıklı gelmiyor. Paragraf bir seviyeye geldikten sonra ben çözmesini bırakması gereken bir şey. Problem de öyle. Ama bu aylarda ben rutinlerimi uyguluyordum çünkü paragrafım da problem, problemim de geometrim de iyi değildi. Daha doğrusu istediğim düzeyde değildi. Hatta geometrim berbattı. Bu yüzden bu üçünü rutin olarak uyguluyordum. Bu geometriden yapacağım dediğim şeyleri rutine koymuyordum. Yani mesela diyelim ki bu hafta konu olarak geometriden açıortay ve kenarortayı bitireceğim. Ama rutin olarak doğru açıları çözmeye devam ediyordum. Tamam, haftalık programınızı belirlediniz. İşte ne yapacağınızı belirlediniz. Sabah kalktınız, masanın başına geçtiniz. Peki nasıl ders çalışacaksınız? Örneğin fizikten kaldırma kuvveti çalışacaksınız. Tamam, programınızı yazdınız. Her şey çok güzel. O gün kaldırma kuvveti çalışmanız gerekiyor. Tamam, nasıl çalışacaksınız? Nasıl çalışmanız lazım? Öncelikle tabii ki de bir konu anlatım kaynağı belirlemeniz lazım. Bu bir kitap olabilir, M E B kitabı olabilir, herhangi bir yayının kaynağı olabilir veyahut YouTube videosu olabilir. Sizin özel ders hocanız olabilir, dershanedeki hocanız olabilir, fark etmez. Ben mesela YouTube'dan çalışabilen bir insandım. Çoğunlukla YouTube kullandım ama M E B, M E B kitaplarını da kullandım A Y T kısmında. Şu an T Y T'den bahsediyoruz. Önüme açıyordum YouTube videosunu. Kaldırma kuvveti videosunu önümde boş bir tane A dört ya da işte ben iPad kullanıyordum. Boş bir not alacağınız bir yer oluyor. Başlıyorsunuz videoyu dinlemeye başlıyorsunuz. Hoca böyle sayfayı çeviriyor ya. İşte bir sayfada kaldırma kuvvetiyle ilgili bir şeyler var. Hoca oraya anlatıyor. Sayfayı değiştiriyor. Sayfayı değiştiren videoyu durduruyorsunuz. Önceki sayfadan aklınıza ne kaldıysa onu yazıyorsunuz. Bunun inanılmaz büyük bir katkısı var size. O da şu. Ezbere bir şey yapmıyorsunuz. Yani şu emin olun size neredeyse hiçbir şey katmıyor. Videoyu izlediniz, durdurdunuz. Videodaki her şeyi not aldınız. Tamam, ikinci sayfaya geçtiniz. Oradaki her şeyi not aldınız. Üçüncü orada. Bu gerçekten hiçbir şey. Gördüğünüzü yazıyorsunuz sadece. Yani bu çok bir şey katmıyor insana. Bundansa o sayfa bitsin, değiştirsin hoca sayfayı. Siz öyle durdurun ve aklınıza kalan her şeyi yazmaya çalışın. Bu sizin hatırlamanıza ve konunun kalıcılaşmasına çok çok büyük bir katkısı oluyor. Yani aklınızda şöyle bir şey varsa, ya ben konuyu çalışıyorum ama sorusunu çözemiyorum tarzında bir şey varsa bunun sebebi bu. Çünkü ezbere yapıyorsunuz her şeyi. Yani konuyu dinliyorsunuz, her şeyi not alıyorsunuz ya da işte birkaç şeyi not alıyorsunuz ama ona not alıyorsunuz. Hatırlamanıza böyle pay bırakmıyorsunuz. Test çözecekseniz o gün testini çözüyorsunuz. Her şeyi ezbere yapıyorsunuz. İkinci gün hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Ya da daha da kötüsü işte böyle dediğim gibi videoyu izliyorsunuz, hiç not almıyorsunuz. Bu da çok kötü. Videonun bir tane sayfasını izliyorsunuz, not alıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Yani hatırlamanıza pay bırakmanız lazım. Benim genel olarak mezun senemde üstüne duyduğum şey Konuların arasında bağlantı kurmaktı. Yani ben bir konuya çalıştıysam o konuyu iki saat sonra bir daha göz atıyor, göz atıyordum. Ya da mesela o konuyu bir hafta, bir hafta sonra tekrar göz atıyordum. Ya da o konunun o sayfasını bir dakika sonra tekrar hatırlamaya çalışıyordum. Dediğim gibi sayfayı izliyordum iyice. Ondan sonra değiştirdiğimde hoca sayfayı not, aklımda kalan her şeyi yazıyordum. Önemli olduğunu düşündüğüm her şeyi yazıyordum. Sonra o sayfaya geri dönüyordum. Çok hızlı bir şekilde göz atıyordum. Gözden kaçırdığım bir şey var mı diye. Gözden kaçırdığım bir şey olursa böyle rahatsız edici bir renk. Mesela kırmızıyla büyük büyük oraya neyi, neyi gözden kaçırdığımı yazıyordum. Bu sayede tekrar ettiğimde aa ben bunu unutmuşum diyordum. Bu benim aşırı işime yarayan bir taktikti. Size de kesinlikle bunu tavsiye ederim. Yani bu sizin konuyu çalışıyorum ama sorusunu çözemiyorum ya da konuyu çalışıyorum ama tam olarak bende oturmuyor algınızı yok eder. Gerçekten çok çok iyi bir taktik. Bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle mezunlarda ya da böyle iyi yer hedefleyen on ikilerde oluyor bu. Aşırı mükemmeliyetçi olmayın. Bu ne demek? Yani bir konunun her detayını bilmenize gerek yok. Ö S Y M size her detayı sormuyor. Müfredat dışındaki her detayı sormuyor. Yani ben şöyle yapıyordum. Mesela basınçla örnek verelim. Basınç iniyordum. Kafamda şu vardı. Bir daha asla bu konuya dönmeyeceğim. Bir hafta sonra ya da dokuz ay sonra işte sınavım var. O zamana kadar çok iyi öğrenmem lazım. Şu an bu konuyu öğrendim öğrendim. Öğrenmedim bitti. Böyle düşünüyordum. O konuyu çok iyi bir şekilde anlamaya çalışıyordum ama detaylarında boğulmuyordum. Ya da aşırı uç sorularda da boğulmuyordum. Buna da gerek yok çünkü böyle yaparsanız konunuz bitmez. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. G alt çizgi Alper sıfır. Koçluk için mail atabilirsiniz. Hala abone olmadıysanız abone olun. Videoyu beğenin. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Öptüm.